Arazi toplulaştırması işleri var. Bunların bir defa doğru olduğunu teorik olarak doğru. Ama uygulamanın doğru olması lazım. Bizim Vezirköprü'de ulusal basına da yansıdı arkadaşlar, görmüşsünüzdür. Vezirköprü ki öyle bir yer ki AK Parti'nin oy oranı %77. Ben yerel seçimlerde biraz düşürdüm. %30, 38 falan civarında bir şey aldım herhalde. Onun dışında %77 oy alınan bir yer. Fakat burada vatandaşlar belediye binasını taşladı arkadaşlar. Niye? Ciğerleri yanıyor. 24 tane köyde arazi toplulaştırması adı altında tam bir zulüm var. Bakın başında yeşil takkesiyle olan insanlar bunlar. Hani birileri hemen terörist diyorsunuz ya. Bunlar terörist deme imkanınız yok. Bunlar cami cemaati. Ama adam diyor ki arkadaş benim arazimi niye alıyorsun elimden diyor. Ya burada bu adamın Vezirköprü'ne yakın olan köylerde arsası daha kıymetli, arazisi daha kıymetli. Onu alıyor ta gitmiş öbür tarafa vermiş. Sulak olan da sulak olmayan değiştirmiş. Herkes isyanda. Ve insanlar, çok affedersiniz Sayın Başkan, bu çok önemli bir konu. Hakikaten insanlar diyor ki bizi birbirimize düşman edecekler. Kan çıkacak burada diyor. Devlet yapsa da biz bu toprağa sokmayız onları diyor ya. 100 yıldır ben bu toprağı ekiyorum diyor. Ya kadınlar, yaşmaklı kadınlar ya. Yani bildiğimiz analarımıza benzeyen kadınların hepsi sokakta. Belediyeyi taşladı. Kaymakamlığın önüne yürüdü. Bunu görmek lazım arkadaşlar. Arazi toplulaştırmasına karşı değiliz.
Teşekkür ederim.
Bakın teorik olarak. Ama böyle yanlış uygulamaya biz karşıyız Sayın Bakan. Dolayısıyla 1 milyon lira ödenek azaltılması öneriyoruz ki bunu çıkartın Vezirköprü'yü programınızdan. Ya millete rağmen bir şey yapmayın. Milletin iyiliğini yapıyorsun. Millet istemiyor böyle bir iyiliği.
Teşekkür ediyorum.
Yaptığınızda iyilik değil, vatandaşla devleti karşı karşıya getirmeyin. Bunun sorumlusu siz olursunuz. Teşekkür ederim.
Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmemiştir.
Her zaman olduğu gibi.
Dördüncü önergeyi okutuyorum.